Herkese merhabalar. Ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümlerini yapıyorum sevgili arkadaşım. Şu an integral konusundayız. Kazanım testini çözeceğiz. Buradaki belirsiz integralde değişken değiştirme ile ilgili sorularımız olacak. Onların çözümlerini yapacağız. Şimdi birinci sorudan itibaren başlıyorum. Şimdi birinci soruda 2x artı 1'in 3. kuvvetini vermiş. Normalde bunu açmaya kalksak biraz uzun sürecek değil mi? Küp açılımı yapacağız. Onun için bunu açmadan direkt integralini almaya çalışacağız. Şöyle yapıyoruz. Burada bize hangi değişken değişimi uygulayacağımızı da söylememiş. Biz kendimiz bunu bilmemiz gerekiyor. Burada genelde bu 3. kuvvet, 4. kuvvet parantezin içindeki ifadeler var ya. Onlara genelde hani değişken değiştiriyoruz. İşte u küp, u kare ya da u şeklinde değişkenler veriyoruz. Şimdi bu soruda buradaki parantezin içindeki ifadeye 2x artı 1'e u diyeceğiz. Şimdi bunu ne yapıyorum? Diferansiyelini alıyordum değil mi? Konu anlatım kısmında da bahsetmiştik. Diferansiyelini almak demek türevini almak demekti. Türevini al dx yaz. Şimdi türevini aldım 2 geldi. 2x'in türevi 2, 1'in türevi 0 zaten. Daha sonra ne yapıyorum? Dx yazıyorum. Eşittir. Karşı tarafın da diferansiyelini alırsam du oluyor. Şimdi biz değişken değişimi yaparken burada dx görüyoruz sadece. Şimdi o zaman dx eşittir ne oldu arkadaşım? Bu bölü 2'yi karşıya attım. Du bölü 2 oldu. Şimdi bunları götürüp soruda yerine yazalım. Şimdi bize verilen soruda 2x artı 1'in 3. kuvvetiydi. O zaman şöyle yapalım. Tekrar ben soruyu yazmak istiyorum. 2x artı 1'in 3. kuvveti çarpı dx şeklinde. O zaman integral. Şimdi ben 2x artı 1'e biraz önce orada yazmıştık. Ne demiştik? 2x artı 1'e u demiştik arkadaşım. O zaman burası u küp oldu. O zaman şöyle diyelim. İntegral u küp çarpı dx yerine ne yazacağız? Du bölü 2 yazacağız. Bak onu da yazdım. Şimdi bunu dışarıya çıkaralım. Bölü 2'yi dışarı çıkaralım. 1 bölü 2 çarpı integral u küp çarpı d olur. Şimdi u küpün integrali neydi? Üstünü bir arttırıyordum. Arttırdığım sayıya bölüyordum. Yani u üzeri 4 bölü 4 artı c oldu. Evet, buradan da ne elde ediyorum? 1 bölü 8 çarpı u üzeri 4 artı c. Yani 1 bölü 8 çarpı u dediğimiz ifade 2x artı 1'di. O zaman şöyle oldu. 2x artı 1'in 4. kuvveti başka ne var? Artı c var sevgili arkadaşım. Onun için 1 bölü 8 çarpı 2x artı 1'in 4. kuvveti artı c. Yani cevap buradan D seçeneği geldi sorumuzun cevabı. Evet, gelelim ikinci soruya. Şimdi burada yine değişken değiştirme yöntemini kullanacağız. Parantezin içindeki ifadeye ben şunu tekrar yazayım soruyu. X kare eksi 2'nin 3. kuvveti çarpı 2x dx. Şimdi bu parantez içindeki ifade x kare eksi 2 var ya, ona u diyeceğiz arkadaşım. Şöyle diyelim. X'in karesi eksi 2 eşittir u olsun. O zaman bunun diferansiyelini alıyoruz. Yani türevini alıp dx yazacağım. Türevini alırsam 2x X karenin türevi 2x oldu. Eksi 2'nin türevi 0 oldu. Çarpı dx yazdık. Eşittir ne oldu? D oldu. Ha, bu şekilde ifade edebilirim. Şimdi dikkatli dinleyelim. X kare eksi 2 vardı burada. X kare eksi 2 gördüğüm yere, yani şu ifade yerine u dersem u küp oluyor. Yalnız integralini almamış olduk. Hala integral var. U küp. 2x dx gördüğüm yere du yazacağım. O zaman burası da du oldu. Bak şimdi integralini alıyoruz. İntegralini alınca üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. U üzeri 4 bölü 4 artı c oldu. U dediğimiz ifade neydi? U dediğimiz ifade x kare eksi 2 idi. O zaman burası x kare eksi 2'nin 4. kuvveti bölü 4 artı c oldu. X kare eksi 2'nin 4. kuvveti bölü 4 artı c. Evet, cevap buradan B seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, şimdi 3. sorudayız. 3'ü dışarıya alabiliriz arkadaşım. 3 dışarıda, kök içerisinde 2x artı 1 var. Daha sonra dx gibi bir ifade var. Şimdi biz buradaki kökün içindeki 2x artı 1'e u kare dersek şöyle olacak. Kökün içindeki 2x artı 1'e u dedim. U kare dedim. Her tarafın ne yapıyorum? Diferansiyelini alıyorum. Yani türevini alıp dx yazacağım. Türevini aldım 2. 2 dx eşittir. Tekrar türevini alıp du yazacağım. Yani 2u çarpı du oldu. Ben burada her tarafı 2'ye böldüğümde şöyle oluyor. Dx eşittir u çarpı d oluyor arkadaşım. Şimdi bunları götürüp yerlerine yazacağız. Evet, burada ben 2x artı 1'e u kare dediğim için kökün içine yazınca burası u oldu. Daha sonra dx gördüğüm yere de u du yazdım. U çarpı du. Bir de sorunun başında 3 çarpanımız vardı. Şimdi 3 çarpanı yine burada dursun. İntegral u ile u'yu çarptığım zaman burası u kare oldu. U kare çarpı du oldu. Şimdi 3 burada duruyor. Üstünü bir arttırıyorum. Arttırdığım sayıya bölüyorum. U küp bölü 3. Daha sonra da artı c yazacağım. Bak buradaki 3 ile buradaki 3 sadeleşti. Geriye ne kaldı? U küp artı c kaldı. Şimdi biz 2x artı 1'e u kare demiştik. 2x artı 1 eşittir u kare ise her tarafın kökünü alırsam kök içinde 2x artı 1 eşittir u olacak. Şimdi bunu götürüp yerine yazacağım. Şunu şuradan şöyle ayıralım. Evet. Bunu yerine yazarsam kök içinde 2x artı 1 oldu burası. Tabii 2x artı 1'in küpü daha sonra artı c oldu sorumuzun cevabı. Yani şöyle baktığım zaman evet cevap Edirne E seçeneği geliyor sevgili arkadaşım. Evet, dördüncü sorudayız. Şimdi burada x eksi 2'nin küpü çarpı x dx var. Yine parantezin içindeki ifadeye, yani x eksi 2'ye u diyeceğim. Eğer x eksi 2'ye u dersem bunun diferansiyelini aldığım zaman x'in türevini alıp dx yazacağım. X'in türevinden 1 geliyor. Eksi 2'nin türevi 0. Onun için dx eşittir du oldu.
Şimdi dikkat edersen bir de burada x gibi bir ifade var. O zaman şöyle, biz ne demiştik? X eksi 2'ye u demiştik. O zaman x'i yalnız bırakırsam bu da ne olur? U artı 2 olur. Bu da şöyle hazırda bulunsun. X gördüğüm yere u artı 2, dx gördüğüm yere du, x eksi 2 gördüğüm yere u yazacağım sevgili arkadaşım. Şimdi soru şöyleydi. Parantez içerisinde x eksi 2'nin küpü çarpı x çarpı du'ydu. O zaman biz burada parantez içindeki x eksi 2'ye u demiştik. Evet, burası u küp oldu. Çarpı x vardı. X dediğim şey u artı 2 idi arkadaşım. Şöyle. Daha sonra dx yerine de du yazdım ve bu şekilde değişken değiştirmemizi yaptık. Tabi bununla bitmiyor. İntegralini alacağız. İlk önce şu u küpü dağıtıyoruz her tarafa. U küpü dağıttığım zaman şöyle oldu. U küp çarpı u ne oldu arkadaşım? U üzeri 4 oldu. Şunu değiştirelim. Şuraya u üzeri 4 yazalım. Artı 2 tane u küp oldu. Bak bunu tek tek dağıttık. Daha sonra bunun dışına da ne yazacağım? Du yazacağım. Şimdi integral alalım. Üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya böleceğim. U üzeri 4'tü. Bir arttırdım. U üzeri 5. U üzeri 5 bölü 5 oldu. Artı 2 çarpı üstünü bir arttırıyorum. U üzeri 4. U üzeri 4 bölü 4 oldu. Artı C yazdım. U dediğimiz ifade x eksi 2 idi. O zaman şöyle. X eksi 2'nin 5. kuvveti bölü 5 artı 2 çarpı tekrardan x eksi 2'nin 4. kuvveti bölü 4 oldu. Artı c diyeceğim sevgili arkadaşım. Şu baştaki 2'yi sadeleştirelim mi? Evet, sadeleştirelim. Şu ikiler gitsin. Burada 2 kalsın. O zaman son hali şöyle oluyor. X eksi 2'nin 5. kuvveti bölü 5 artı 2 paydada kaldı. X eksi 2'nin 4. kuvveti bölü 2 artı c şeklinde oldu. Bakıyorum. Evet. Nerede? Denizli'de gördüm. Evet. Denizli cevap arkadaşım buradan. Evet. 5. sorudayız. Şimdi burada da parantez içindeki ifadeye, yani 1 artı 1 bölü x ifadesine u diyeceğiz. Buna u dediğim zaman şöyle oluyor arkadaşım. Bunun ne yapacaktık? Diferansiyelini alacaktık. Yani türevini alıp dx yazacağım. 1'in türevi ne oldu? 1'in türevi 0. 1 bölü x'in türevini alırken de şöyle yapıyorduk, hatırla. 1 bölü x'in türevi nasıldı arkadaşım? X üzeri eksi 1 gibi düşünüp türevini alacaktık. Eksi 1 başa geçti. X üzeri eksi 2 oldu. Yani eksi 1 bölü x kare oldu. Bu şekilde düşünebiliriz. Evet, bunun türevini aldığım zaman eksi 1 bölü x kare geldi. Çarpı dx eşittir ne oldu? Du oldu. Bakıyorum, evet çok güzel. Bunu eksiyle çarpmak istiyorum. Sebebini söyleyeceğim. 1 bölü x kare çarpı dx eşittir eksi du oldu arkadaşım. Çünkü bak buraya dikkat et, sorunun içinde 1 bölü x kare çarpı dx var. Biz burayı kullandığımızda eksi du yapıyor. Şimdi bunları götürüp yerine yazalım. Bu 1 artı 1 bölü x yerine u yazacağım. Bunun yerine de eksi du yazacağım sevgili arkadaşım. Şimdi şöyle oldu. İntegral 1 artı 1 bölü x'e u demiştik. Burası u küp oldu. Çarpı 1 bölü x kare dx'e de eksi du demiştik. Eksiyi dışarıya atıyorum. Buraya da du yazıyorum. Şimdi bunun integralini alacağız. Çünkü değişken değişimi yaptık sadece. İntegralini alırsam üstünü bir arttıracağım. Arttırdığım sayıya böleceğim. Daha sonra artı c diyeceğim. Başında da eksi var. Şimdi u dediğimiz ifade neydi? 1 artı 1 bölü x'ti. Onu o zaman şöyle yazalım. 1 artı 1 bölü x'in dördüncü kuvveti bölü 4, başında eksi var, artı c oldu sevgili arkadaşım. Bakıyorum şöyle. Evet, cevap buradan A seçeneği geldi. Evet, gelelim 6. soruya. Yine parantez içindeki ifadeye, yani x küp artı 3x ifadesine u diyeceğim. Bunun türevini alıyorum. Türevini aldığım zaman burası 3x kare artı türevini aldım 3 çarpı dx yazdım. Aslında diferansiyelini alıyorduk değil mi? Türevini al dx yaz. Şimdi eşittir, bu da diferansiyel u yani du oldu. 3x kare, bak burada bir şey gördüm ben. X kare artı 1 dx gördüm. Onun için 3 parantezini alacağım. Şimdi 3 parantezini alınca şöyle oldu. X'in karesi artı 1 çarpı dx eşittir du oldu. Daha sonra her tarafı 3'e böldüğümde x kare artı 1 çarpı dx eşittir du bölü 3 oldu sevgili arkadaşım. Şimdi bunları götürüp yerine yazıyorum. Şimdi şöyle integral ne var? X küp artı 3x var. X küp artı 3x gördüğüm yere u yazdım. U'nun karesi oldu. O zaman integral u kare çarpı x kare artı 1 dx gördüğüm yere de biraz önce bulmuştuk. Du bölü 3 yazacağım. Evet, burası da du bölü 3 oldu. Şimdi bu 1 bölü 3'ü dışarıya çıkaralım. İntegrali yazalım. Daha sonra u'nun karesi çarpı du olsun. Şimdi arkadaşım 1 bölü 3 burada duruyor. Daha sonra üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya bölmem gerekiyor. İntegralini alırken u üzeri 3 bölü 3 diyorum. Artı c diyorum. O zaman oradaki 1 bölü 3 ile 3'ü çarptım. Yani 1 bölü 9 oldu. U dediğimiz ifade x küp artı 3x'ti. Onun için buraya x küp artı 3x yazıyorum. Bir de bunun 3. kuvveti artı c olacak. X küp artı 3x'in 3. kuvveti bölü 9. Daha sonra artı c. Evet, buradan cevap C seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, gelelim 7. soruya. Şimdi biz normalde değişken değiştirme kuralını anlatıyorduk. Evet, burada da değişken değiştirme var ama fazlasından bir belirli integral var. Bu sorunun yeri karışmış herhalde. Belirli integral kısmında anlatılması gerekiyordu. Ama önemli değil. Ben burada hem değişken değiştirme yöntemini kullanıp bu soruyu çözeceğim. Güzel bir soru çünkü. Ve fazlasıyla o belirli integralde ne yapacağız? Onu da o şekilde çözüp geçeceğim. Çünkü kalmasın soru. Hemen 1-2 föy sonra zaten belirli integral konusunu anlatacağız.
Belirli integral ne oluyor? Bu sınırlarda 1'den 3 yazdığı zaman A'dan B'ye dediği zaman belirli integral ama sınırlar yok iken belirsiz integral. Biz belirsiz integrali çözüyorduk şimdiye kadar. Şimdi normal belirsiz integralmiş gibi çözelim arkadaşım. Biz sorunun şöyle olduğunu varsayalım. İşte x çarpı küp kök içerisinde x'in kare eksi 1 daha sonra dx olduğunu varsayalım. Daha sonra en son belirli integraldeki espriyi de bu soruda anlatmış olalım. Şimdi yani tamamen soruyu çözeceğiz. Şimdi şöyle ben burada küp kök içerisinde olduğu için sevgili arkadaşım buradaki x kare eksi 1'e u küp demek istiyorum. Tamam mı? Küp kök içerisinde çünkü. Her tarafın diferansiyelini alıyorduk. Diferansiyelini alırken türevini alıp çarpı dx yazıyorduk. Türevini aldım 2x, türevini aldım 0 çarpı dx eşittir. Şimdi u küpün de diferansiyelini alıyorum. Yani türevini alıp çarpı du demem lazım. Türevini alıyorum. Buradan 3u kare geldi. Çarpı du dedim. Diferansiyelini alınca. Şimdi o zaman 2x çarpı dx yerine bunu yazmam lazım ama yukarıda x çarpı dx görüyorum. Bak dikkat ediyor musun? X çarpı dx. Bunlar çarpım halindeymiş gibi düşün. O zaman bu x çarpı dx gördüğüm yere de her tarafı 2'ye bölersem şöyle oluyor. 3u kare bölü 2 çarpı d oluyor. Şimdi bunları götürüp yerlerine yazacağım. İntegral. Önce burada ne var? X çarpı dx var. Tamam. Onun yerine 3u kare bölü du diyeceğiz. Küp kök içerisinde ne var arkadaşım burada? X kare eksi 1 var. Ben küp kök içerisindeki, bak dikkat et, x kare eksi 1'e ne demiştim? U küp demiştim. O zaman ben bunu küp kök için alırsam burası ne olur? Sadece u olarak çıkar. Peki x çarpı dx yerine ne demiştik arkadaşım? Evet, orada da 3 u kare bölü 2 demiştik. Bir de bunun sonunda ne var? Du var. Şimdi şöyle yapalım. Bu 3 bölü 2'yi dışarıya alalım. Sonra integral diyelim. U ile u kareyi çarpalım. Buradan u küp elde edelim. Daha sonra du olsun. Şimdi bunun integralini alalım. Yani 3 bölü 4 çarpı u üzeri 4 bölü 4. Öyleydi değil mi? Pardon, şurası 3 bölü 2. Hemen düzelttim. Evet, 3 bölü 2 çarpı üstünü bir arttır, arttırdığın sayıya böl. Artı bir de ne vardı? C vardı sevgili arkadaşım. Şöyle C'yi de yazalım ama ben ileride belirli integral yapacağım için o C'yi yazmıyorum. Tamam, belirli integralin C'si yok arkadaşım. Tamam mı? Bak şimdi devam edeceğim. Şimdi burada U yerine biraz önceki yazdığımız ifade var diye onu yazalım. Yani şöyle integralini aldık sonuçta. 3 bölü 8 çarpı u üzeri 4 ya bu. 4 ile 2'yi çarptım, 8 yazdım. 3 bölü 8 çarpı u üzeri 4. U dediğimiz ifade neydi? U dediğimiz ifade karekök, küp kök içerisinde şöyle yazalım. Küp kök içerisinde x kare eksi 1'di. Evet, buraya da x kare eksi 1 diyelim küp kök içerisinde. Bir de bunun dördüncü kuvveti. Şimdi şuradan biraz önce demiştik ki x kare eksi 1 u küpse o zaman x kare eksi 1 küp kök içerisinde olunca bu ne oluyor? U oluyor sevgili arkadaşım. Bak bunu götürdüm yerine yazdım. Tamam.
Şimdi bu belirli integralde sadece şunu yapıyoruz. Bulduğumuz sonuçta sevgili arkadaşım buraya eksi 1 artı 1 ile 3 yazıyorum. Şöyle şuraya 1 ile 3 yazıyorum. Önce götürüp 3 koyacağım. Sonra götürüp 1 yazacağım. Sonra bunları çıkartacağım. İlk önce onu yapıyoruz. Yani şöyle anlatayım. 3 bölü 8 zaten var. Çarpı x yerine 3 koysana. 3'ün karesi 9. 9 eksi 1 8. Küp kök 8. Küp kök 8 ne oldu? 2. Önce ne yaptık? 3 yazdık. Peki burada ne var? 2 üzeri 4 var. Eksi. Önce götürdüm. X gördüğüm yere 3 yazdım. 3 yazdığım zaman burası 8. 2 diye çıktı. 2'nin 4. kuvveti. Şimdi de 1 yazacağım. O zaman 3 bölü 8 çarpı 1 yazarsam burası ne olur sevgili arkadaşım? 0 olur. O zaman burası 0 oldu. Yani burası gitti. Şimdi 2 üzeri 4 16. O zaman şöyle oluyor. 3 bölü 8 çarpı 16 oluyor. Bunları da sadeleştir. Burada 2 kalsın. O zaman sorunun cevabı buradan 6 geliyor sevgili arkadaşım. Dediğim gibi belirli integralde fazladan ne yapıyoruz? Artı c sabitimiz yok. Sınırları yazıyoruz. Önce bittikten sonra işlem x yerine 3 yazıyorum ama x yerine u yerine değil. X yerine 3 yazıyorum. Sonra x yerine 1 yazıp onları çıkartıyorum sevgili arkadaşım. Evet, ilerleyen belirli integral konusunda da yine bunlara bu tarz soruları çözeceğiz. Evet, 8. soru f gerçel sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon olsun diyor. F'in türevinde x kare çarpı x dx ifadesinin eşiti nedir diyor bize. Şimdi arkadaşım biz burada f'in türevinde verildiği için içindeki o f'in türevi kısmına karışmıyorum. Sadece içinde x kare var. X kareye u diyeceğim arkadaşım. Tamam mı? X kareye u diyeceğim. Çünkü türev integral birbirini götürecek birazdan. Parantezin içindeki x kareye u dedim. Ne yapıyorduk? Diferansiyel alıyorduk. Diferansiyelini alınca ne yapıyordum arkadaşım? Türevini al dx yaz. Türevine bunun 2x. 2x çarpı dx eşittir. Karşı tarafın diferansiyel u yani du. Şimdi o zaman ben burada bakıyorum ki x dx var. O zaman 2'ye bölelim. X çarpı dx eşittir ne oldu? Du bölü 2 oldu sevgili arkadaşım. Şimdi integral f'in türevinde u. Tamam mı? X kare yerine u yazdım. X dx neydi? Du bölü 2 idi. O zaman buradaki 1 bölü 2'yi ben dışarı çıkartayım. İntegral. F'in türevinde u, du yazacağım normalde. F'in türevi ne demekti? D bölü du türev demekti. U çarpı du. Bu şekilde. Yani f'in türevi u yerine d bölü du fu yazdım. Bu kadar. Şimdi bu 1 bölü 2 duruyor.
Türevli integralin bu diferansiyeli, yani türevin diferansiyeli ile integralin işareti götürdü. Du'lar da götürdü. Geriye ne kaldı? Fu kaldı. Bir de dışarıda en dışta integralden başladığımız için artı c yazdık. Peki u dediğimiz ifade neydi? X kareydi. O zaman 1 bölü 2 çarpı f'in içinde x kare artı c oldu. Şöyle bir bakıyorum. Evet, cevap buradan Bursa seçeneği, B seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, gelelim 9. soruya. F gerçel sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere f kare x çarpı f'in türevi x dx ifadesinin eşiti nedir diyor bize. Evet sevgili arkadaşım, burada da fx ifadesine u diyeceğiz. Fx'e u deyince f'in türevi x çarpı dx ifadesi ne olacak? Du olacak. Tamam mı? O zaman ben burada gördüğüm işte burası du'ymuş. O zaman burası da u demiştik. Yani integral neye dönüştü? İntegral fx yerine u yazarsam evet burası u kare oldu. Çarpı f'in türevi x çarpı dx ifadesine du demiştik. Şimdi bunun integralini alacağız. Evet, üstünü bir arttır, arttırdığın sayıya böl. Yani u küp bölü 3. Daha sonra ne yazıyorum? Artı c bitti. U neydi arkadaşım? Fx'ti. O zaman burası fx, fx küp. Yani f'in küpünde x bölü 3 artı c olacak. Cevap buradan D seçeneği geliyor sevgili arkadaşım. Evet, 10. soru. F gerçel sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere f ve g fonksiyonları ile ilgili aşağıda bize bağıntılar vermiş. Dikkat eder misin şimdi? Gx nasıl oluşuyor? Gx f'in türevinin integrali ile oluşuyor. Tamam mı? O zaman gx'i bulurken ben mutlaka o türev integral çıkmazından soruyu çıkartmam gerekiyor. Bir de altta bana g1 eksi f5 ifadesini vermiş. Tabi bunları da kullanıp oradan bir tane hani integralden gelirse bir tane sabit gelecek. Onları kullanıp sabiti bulacağız. Sabiti bulduktan sonra da istediği ifadeyi bulmaya çalışacağız sevgili arkadaşım. Şimdi hadi başlayalım. Şöyle. İlk önce gx var burada. Ben gx'i yazıyorum. Gx eşittir 4 çarpı integral var. Bak burada f'in türevi var değil mi? F'in türevi 4x artı 1. Daha sonra dx var. Şimdi soruyorum sana arkadaşım, nereye u dersin? Nereye? Evet güzel. Parantezin içine, tamam mı? Buraya 4x artı 1'e. Şimdi o zaman ben buradaki 4x artı 1'e u diyorum. Değişken değiştireceğiz ya. Şimdi değişken değiştirdikten sonra ne yapıyorum? Diferansiyelini alıyorum. Diferansiyelini almak ne demekti? Türevini al, dx yaz. O zaman türevini alıyorum 4. 4 çarpı dx eşittir. Karşı tarafın da diferansiyelini alırsam diferansiyel u yani du oldu. O zaman ben dx gördüğüm yere ne yazacakmışım? Du bölü 4 yazacakmışım sevgili arkadaşım. Şimdi eşittir diyorum. Gx eşittir. Pardon. Evet aynen. Bu şekilde verilmiş bana. Tekrardan yazayım da o eşitliği sileyim. Fazladan bir eşitlik oldu orada. Hatta bunu da buradan alayım, başka bir yere taşıyayım. Şimdi ben şöyle devam etmek istiyorum soruya.
Şimdi şundan keselim. O zaman gx eşittir. Ne oldu arkadaşım gx? 4 çarpı integral f'in türevinde 4x artı 1'e biz ne dedik? U dedik. F'in türevinde u çarpı dx yerine ne dedik? Du bölü 4 dedik. Bak bu zaten 4. Şu 4 dışarıya çıkar. Onunla sadeleşir. O zaman bir de neyi unutmayacaktık? Dışında şu anda ne var arkadaşım? İntegral aldık mı? Almadık. Pardon, integral almadık. Bir şeyi unutmadık. Tamam. İntegral. Şimdi bak buraya dikkat et. F'in türevinde u du var ya. İşte ben bu f'in türevindeki yere d bölü du çarpı fu yazacağım. Tamam. D bölü du fu. Bu ne demekti? F'in türevi demekti. Çarpı bir de ne var soruda? Du var. Yani ben şöyle anlatayım. F'in türevinde u gördüğüm yere bunu yazdım. Bu türev demek çünkü. Şimdi bunu yazdıktan sonra ne oluyor? D ile türevin d'si ile integral işareti gidiyor. Du ile du gidiyor diye düşünebilirsin. O zaman geriye kalanları ben yazarsam yani gx dediğimiz ifade fu oluyor sadece. Bir de artı c'miz var. Niye? Çünkü dışarıda integral vardı burada. Türevin integralini aldık biz. Ondan dolayı bir artı c'miz olacak. Zaten buradaki artı c'yi bulmak için o verilen bir ifade var. Onu kullanmamız gerekecek. Bak şimdi. Gx eşittir. Ya bu u dediğimiz ifade neydi? 4x artı 1'di. O zaman f'in içinde 4x artı 1 artı c. Şimdi bana verilen ifade g1 eksi f5 2 idi. O zaman x yerine ne yazıyorum? 1 yazıyorum. Tamam mı? 1 yazıyorum. X yerine 1 yazarsam burası g1 eşittir. F içinde 5 artı c olur. Peki g1 eksi f5 neydi? 2 idi. O zaman burası neymiş arkadaşım? 2. Şimdi soruyu gelip buraya yazalım. O zaman şöyle oldu. Gx eşittir. Ne oldu arkadaşım? F'in içinde ne vardı? 4x artı 1 vardı. Bir de dışarıda artı c vardı. Biz c'yi ne bulduk? 2 bulduk. O zaman o c'yi silelim oradan. Oraya ne yazalım? 2 yazalım. Şimdi ne istiyor benden? F9 eksi G2. Yani x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 yazarsam burası G2 eşittir. Burası 4 kere 2 8. Bir daha 9 artı 2 olacağı için bunu karşıya atarsam G2'den evet F9'u çıkarttığımızda yine 2 buluyoruz. F9 eksi G2'yi soruyor bize. Bunun tam tersini soruyormuş. Eksiyle çarparsam da o zaman F9'dan G2'yi çıkarttığımda bu sefer de eksi 2 buluyorum. Yani o zaman sorunun cevabı B seçeneği geliyor sevgili arkadaşım. Evet, geldik 12. soruya. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun türevi olan f'in türevi doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor bize. Şimdi bu doğrusal fonksiyonun grafiğinde 1 yazarsam 2 oluyormuş. Yani şunu anladım. F'in türevinde 1 eşittir 2. Bu cepte. Şimdi buna göre f0'ın da bana, onu da yazalım. F0'ın da ne olduğunu veriyor? 1 olduğunu veriyor. Buna göre işte f2'nin kaç olduğunu soruyor bize.
Şimdi dik koordinat düzleminde f fonksiyonun türevini vermiş değil mi? O zaman demek ki f fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? İşte parabolik bir fonksiyon, tamam mı? Parabolik bir fonksiyon. Şimdi biz burada aslında şunu yapabiliriz. Türevin denklemini yazabiliriz arkadaşım. Türevin denklemi nasıl yazacağız? Bak şimdi. Ya bu türev dediğimiz ifadeler genelde denklemi, şu an verilen denkleme baktığım zaman doğrusal bir denklem değil mi? Mx artı n gibi. Hani bu m dediğimiz şey bize fonksiyonun eğimini veriyordu. Yani fonksiyon o noktadaki türevini veriyordu. Ya da ben şöyle fonksiyonun eğimini bulalım. Burası 2 birim, burası 1 birim olduğu için 2 bölü 1'den 2. Yani demek ki bu f'in türevi bu arada, tamam mı? F'in türevi x eşittir 2x artı n. N nedir? N sıfırdır arkadaşım. Niye sıfır? Çünkü orijinden geçiyor. Yani aslında bu mx artı n gibi değil de orijinden geçtiği için genel olarak yazdım ben mx artı n diye. Orijinden geçtiği için y eşittir mx diyebiliriz. Tamam mı? Artı n yok. Çünkü 0 verince 0 oluyormuş. Onun için şu artı n'leri kaldırdım. O zaman eğim de 2 olduğu için y eşittir mx, yani y eşittir 2x'in denklemi oldu. Kim bu? Türev. Peki o zaman şöyle bir şey desek olur mu? D bölü dx fx, yani türevi eşittir 2x olan bir fonksiyondan bahsediyoruz. O zaman biz bunun fx'i bulmak için her tarafını ne yapacağız? İntegralini alacağız. İntegral neye göre? X'e göre. İntegral x. Şimdi o zaman şöyle oldu. İntegral d bölü dx fx neye göre? X'e göre eşittir İntegral 2x çarpı dx oldu. Bu integralin işaretiyle türevin d'si, dx'e de dx gidince geriye fx kalıyor. Tabi dışarıda integral olduğu için artı c yazacağız. O c'yi karşıya atacağım ben. Karşıdaki c'yi yazacağım. Şimdi burada 2x, 2x'in integralini bulurken 2 çarpı x kare bölü 2 değil mi? Üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya bölüyorum. Artı c. Hani soldan bir c geldi. Sağda bir c var. Onlar tek c yazmam yeterli oraya. Yani soldan c1 geldi mesela. Sağdan c2 geldi. C1 eksi c2 gibi düşünebilirsin bu c sayısını. O zaman bunlar gitti. Şimdi fx dediğimiz ifade x kare artı c oldu. Bak bu cepte. Şimdi bana ne diyordu? Ya f'te 0 yazarsam 1 oluyor diyor. F'te 0 yazıyorsam 1 oluyorsa demek ki c 1'dir. O zaman ben şöyle fx fonksiyonunu bulmuş oldum. Fx fonksiyonu x kare artı 1. Bana f2'nin değerini soruyor. O zaman x gördüğüm yere 2 yazacağım. O zaman f2 de 2'nin karesi 4, 1 daha 5 olmuş oluyor. Yani cevap buradan C seçeneği geliyor sevgili arkadaşım.